Merhaba arkadaşlar. Bugün size saçınızı doğal yolla nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Benim saçlarım koyu kahverengi ama ben hani boyatmak istemiyorum. Hafif bir renk değişikliği istiyordum. O dönem araştırdığımda papatyanın gerçekten böyle bir özelliği olduğunu duydum. Denedim. Gerçekten de işe yaradı. Açılmalar oldu saçımda. Memnun kaldığım için de ara ara tekrarlıyorum. Bunun için aktardan kuru papatya aldım. Benim, işte benim elimde yoktu papatya. Ben Lokman Hekim'den temin ettim. Yaklaşık on lira bir şeydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl uygulayacağız? Bir bardak suyun içine bir avuç dolusu papatya atıyoruz. İçine biraz da limon atıyoruz. Bunları kaynatacağız. Ben bir yandan yapayım şu şekilde. Evet, daha sonra içine limonlarımızı da atıyoruz. Bunu bu şekilde kaynatacağız. İyice kaynadıktan sonra biraz dinlendireceğiz. Ve benim şöyle bir kabım var fısfıslı. Bunun içine doldurup saçıma sıkıyorum. İşte açılmasını istediğim bölgelere. Ee, daha sonra da yani eğer ki tekrarlamam gerekirse veya hani böyle tam istediğim kadar açılmadıysa iki gün sonra tekrar yapıyorum. Bu uygulamayı temiz saça yapın lütfen. Daha iyi etki alacaksınızdır. Ee, bunu saçınıza sıktıktan sonra mutlaka güneşte oturmanız gerekiyor. Hani eğer bu uygulamayı kışın yapacaksanız saç kurutma makinesiyle de yapabilirsiniz ama en güzel sonucu güneş veriyor tabii ki. Yani tam güneşin altına oturup o saçın iyice o güneşle beraber rengin açılması gerekiyor. Evet, bunu şimdi güzelce kaynattım. Birazcık böyle demini alması için bekleteceğim. Siz de rengini görün diye bu şekilde aktarıyorum. Normalde kaynattığınız şeyin içinde bekleyebilir. Bunu bu şekilde bekleteceğim biraz. Hem soğumuş olacak hem de iyice özünü bırakmış olacak. Daha sonra da saçımıza uygulayabiliriz. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın. Ayrıca abone olmayı unutmayın lütfen.